Merhaba, ben TEKNOMU takım kaptanı Zeynep Turan. Takımımız iki teknoloji meraklısından oluşuyor. Teknofest duyurularını duyduğumuzdan beri arkadaşımla heyecanla çalışıyoruz. Şimdi sözü arkadaşım Damla'ya bırakıyorum.
Ben, ben TEKNOMU takımından Damla Altuner. Ben ve arkadaşım Zeynep kitap okumayı seven iki öğrenciyiz. Bizlerin okuduğu kitaplar toplumsal değerlerin ve karakterimizin oturmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden korsan ve yasaklı kitapların tespiti için bir yazılım geliştirmeye karar verdik. Bu yazılım sayesinde korsan ve yasaklı kitapları tespit edip öğrencilerden uzak tutmaya amaçlıyoruz.
Oluşturduğumuz sistem ile birlikte Q R kod sistemi ile yayıncılar kitapları piyasaya sürmeden önce Değerlerim Güvenle Büyüyor sistemine kitabı işleyecekler. Daha sonra biz o kitabı okumadan önce tekrardan sisteme tanıtacağız. Eğer kitap güvenliyse biz o kitabı okuyacağız. Ancak yasaklı ya da sisteme tanıtımlı değilse bir sistem uyarı verecek ve biz o kitabı okumayacağız.
Dünyada olduğu gibi ülkemizde de değerlerin büyük bir bölümü kitaplar sayesinde öğrencilere aşılanıyor. Biz bu değerleri koruyarak geleceğe emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Projemizin bir başka amacı ise öğrencilerin okudukları kitapları Değerlerim Güvenle Büyüyor sistemine tanıtmasıyla yaş gruplarına göre çalışma ve okuma oranlarını istatistiksel olarak tutmaktır. Böylece bakanlığımızın yürüteceği eğitim planlarına da katkı sağlayacağız. TÜİK tarafından da toplanan bu veriler öğrencilere ne kadar kitap ulaşıp ulaşmadığını tespit edecektir. Dünyada eşi ve benzeri olmayan projemizle bu yıl biz de Teknofest'teyiz.
Dünyada eşi ve benzeri olmayan projemizle bu yıl biz de Teknofest'teyiz.